Annem bize yıllarca onlarca çeşit kek, kurabiye, pasta, börek yaptı ama ben hiçbir zaman içine ne koyduğunu çok önemsemedim. Mutfağa hiç adımımı atmadım. Annem neler yapıyor ya da ben ona nasıl yardımcı olabilirim diye hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü annem çok seviyordu yapmayı ve bize de sadece yemek düşüyordu. Ta ki sağlıklı beslenmeye başlayana kadar. Sağlıklı beslenmeye başladığım yıllarda bu kek kurabiyenin içine boca edilen onlarca tereyağı, şekeri görünce ve fark edince dehşete kapılmıştım. Hatta ilk yaptığım kurabiyeyi hatırlıyorum ve yulaflı ve hurmalı bir kurabiyeydi. Annemin mutfağında yapmıştım o kurabiyeyi. Hatta hiç unutmuyorum. Kurabiyeyi yaptıktan sonra fırının başına geçmiştim ve pişene kadar beklemiştim. Ve o kadar heyecanlanmıştım ki annemi aradım direkt. Annem çalışıyordu o zaman. Dedim ki çok güzel bir kurabiye yaptım, hemen tatmanı istiyorum. Bütün kurabiyeleri kutuya koydum ve annemin iş yerine götürdüm kurabiyeleri. Bütün çalışma arkadaşlarına o kurabiyelerden tattırdım. Herkes çok beğendi ve benim o kadar <laughs> hoşuma gitmişti ki benim ilk kurabiye maceram aslında burada başlıyor. Sonra kafeyle beraber onlarca reçete yazdım, binlerce kişiye tattırdım bu kurabiyelerden ve yıllar geçtikçe benim üç tane favori kurabiyem oldu. Bizim evde de en çok sevilen kurabiyelerden. Ve şimdi benim üç tane en sevdiğim kurabiyeyi beraber yapacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Fıstık ezmeli kurabiye için öncelikle keten tohumuna üç yemek kaşığı sıcak su ilave edip bir kenarda on beş dakika jöleleşmesi için bekletiyorum. Bir kaseye ince öğütülmüş yulafı, pirinç ununu, Hindistan cevizi şekerini, tarçını ve fıstık ezmesini ekliyorum. Keten tohumu jöleleştikten sonra diğer malzemelerin içine alıyorum. Hindistan cevizi yağını ve badem sütünü ekliyorum. Tüm sıvı malzemeleri robottan geçirip kuru malzemelere ekleyebilirsiniz. Ama ben daha pratik olduğu için hepsini bir kasede karıştırıyorum. Sonuç çok da değişmiyor, bulaşık da çıkmıyor. Bu kurabiyenin kabarmasını istemiyorum çünkü düz, yassı ve üst üste koyabileceğim bir görüntüde olması hoşuma gidiyor. O yüzden bir bölü iki çay kaşığı karbonat ekliyorum ama bunu eklemeyebilirsiniz de. Bir çimdik de tuz ekleyip elimle yoğuracağım. Kumumsu bir kıvamı olursa biraz daha badem sütü ilave edebilirsiniz. Yuvarlak bir kalıp içinde kurabiyelere şekil vereceğim. Bu yöntemle şekil vermek çok pratik oluyor. Tüm hamuru merdane ile açıp yuvarlak şekillerde kesebilirsiniz. iki yüz derecede dokuz on dakika pişireceğim. Üstü altın gibi kızardığı zaman kurabiyelerim hazır demektir. Fırından çıkardıktan sonra soğuması için tüm kurabiyeleri bir telin üzerine alıyorum ve soğuyana kadar bekletiyorum. Tahinli kurabiye için yine önce keten tohumuna sıcak su ilave edip jöleleşmesi için bekletiyorum. O sırada unu, Hindistan cevizi şekerini, kuru üzümleri, tarçını, tuzu ve karbonatı ekliyorum. Tahini, Hindistan cevizi yağını, jöleleşmiş keten tohumunu ve badem sütünü de ekleyip hepsini karıştırıyorum. Önceki kurabiyede olduğu gibi tüm sıvı malzemeleri robottan geçirip kuru karışıma ekleyebilirsiniz. Ama ben bugün vaktimi almadan ve az bulaşıkla beni yormayan bir kurabiye yapmak istedim. O yüzden hepsini bir kasede karıştırdım. Bu kurabiyeye elimle şekil veriyorum ve daha güzel gözükmesi için çatalla üzerine çizikler atacağım. iki yüz derecede yine dokuz on dakikada pişirmeye bırakacağım. Kurabiyeler piştikten sonra soğuması için tüm kurabiyeleri telin üzerine alacağım ve soğumaya bırakacağım. Çikolatalı kurabiye için glutensiz un ve yüzde seksen bitter vegan bir çikolata kullanıyorum. Çikolatayı gelişigüzel ufak parçalara böleceğim. Bu kurabiyede sıvı malzemenin hepsini robottan geçireceğim. Çünkü glutensiz un kullanıyorum. Malzemeleri birbirine bağlaması için psyllium ekledim. Türkçe'de karnıyarık otu tozu diye geçiyor. Tüm sıvı malzemeleri, badem sütünü, keten tohumunu, psylliumu ve Hindistan cevizi yağını Hindistan cevizi şekeriyle beraber robottan geçiriyorum. Ta ki smoothie kıvamına gelene kadar. Ve bir kasede pirinç ununu, kakaoyu, kabartma tozunu ve bir çimdik tuzu karıştıracağım. Ve içine robottan geçirdiğim sıvı karışımı ekliyorum ve içinde un parçaları kalmayana dek yoğuruyorum. En son küçük parçaları kestiğim çikolatayı ekleyip elimle şekiller vereceğim. yüz seksen derecede on dakika pişirmek yeterli oluyor. Ve kurabiyeler piştikten sonra yine soğumaları için hepsini bir telin üzerine alacağım ve soğumasını bekleyeceğim. Bu kurabiyeler piştikten sonra katılaşmaya başlayacak. O yüzden fırından çıkardıktan sonra yumuşak olması sizi endişelendirmesin. Durdukça katılaşmaya başlayacak ama çıtırlığını ve kıtırlığını kaybetmeyecek. Benim favorim fıstıklı, yok yok ta, yok yok ya tahinli ya da çikolatalı. Ben karar veremiyorum. Peki sizin favoriniz hangisi? Sizin favoriniz hangisi? Merak ediyorum. Eğer tarifi denerseniz beni Instagram'da etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Görüyorsunuz herkesi paylaşmaya çalışıyorum. Kendi hikayelerimde paylaşmaktan çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.